Apelasis bin dokuz yüz altmış dört ve ötesi. Rum sürgününün altmışıncı yılında zorla yerinden edilmelerin tarihine dair kolektif bir tartışma.
istos Yayın ve Hafıza Merkezi'nin birlikte hazırladığı bu podcast serisinde kronolojinin ve sınırların ötesinde hukukun, vatandaşlığın, sanatın, basının, mülkiyetin, toprağın ve hayvanların kesişiminde zorla yerinden edilmelerin sürekliliğini ve bugününü tartışıyoruz. Bugün bu konuyu ben Özgür Sevgi Göral ve Foti Benlisoy birlikte konuşacağız. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben devlet şiddeti, zorla kaybetmeler, hafıza, toplumsal ve politik hareketler üzerine çalışan bir tarihçiyim. Aynı zamanda da Hafıza Merkezi'nin kurucularındanım.
Merhaba, ben Foti Benlisoy. Ben de istos Yayını'nın kurucularındanım. Uzun senelerdir çevirmenlik ve yayıncılık yapmaktayım.
Evet, bugün birazcık zorla göçün farklı boyutlarını ele almaya çalışacağız. Ben birazcık Kürtlerin zorla göçünden, bir tür devlet şiddeti formu olarak zorla göçün ne anlama geldiğinden söz etmeye çalışacağım. Şimdi aslında şöyle başlayabiliriz belki. Bu Kürt meselesinin nasıl hallolunacağına dair özellikle de yirmilerin ortalarından itibaren devlet nezdinde başlayan mesele, yani Kürtleri tedip, tenkil ve terbiye etme meselesinin önemli ayaklarından biri aslında belirli bir türde nüfus mühendisliği. Yani otuzlardaki iskan kanunları da birazcık bunu söylüyor bize. Böyle biraz biyolojik determinist bir çerçeve, biraz sosyal darwinist bir yaklaşım ve nüfusun nasıl diyelim seyreltilmesi, inceltilmesi, belirli mekanlarda belirli denetimler altına alınması üzerine kurulmuş bir çerçeve. Şimdi bu çerçeveyi tarihçi Hans Lukas Kieser aslında Talat Paşa kitabında Ermeni soykırımının bağlamında da ele alıyor ve bu biyolojik determinizm, sosyal darwinizm ve nüfus teknikerliği diyebileceğimiz çerçevenin yüzyıl başı geniş Avrupa bağlamında, yani Rusya ve Osmanlı İmparatorluğu'nda dahil olduğu bir Avrupa bağlamında hani bir tür böyle faşist düşüncenin ilk nüveleri, belki bir tür protofaşizm gibi ele alıyor ve kökünü gerçekten Ermeni soykırımına giden bir tartışma, bir çerçeve olarak koyuyor. Ermeni soykırımı şiddetinde ve kapsamında değil elbette ama otuzlu yıllar aslında Kürt nüfusunun nasıl, nerede, hangi mekanda kimlerle ilişkili bir biçimde iskan edileceği Kürt nüfusu yönetmek meselesinin çok önemli bir parçası.
Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun tabii böyle bir iskan politikaları geleneği var. Ama kuşkusuz soykırım bu gelenekte de bir kırılma aslında. Sadece soykırım da değil. Yani biz bin dokuz yüz on iki ile başlayan, yani Balkan Savaşları ile başlayan, Balkan Savaşları'nın hemen akabinde işte Marmara bölgesinde, Batı Anadolu'da Rum nüfusunun tehcir edilmesiyle, göç ettirilmesiyle başlayan, sonrasında soykırımla bin dokuz yüz on beşte devam eden ama sonrasında unutmayalım mübadeleyle de süren bir büyük zaten demografik mühendislik girişimiyle karşı karşıyayız. Gayrimüslim toplumların tasfiyesi olarak nitelendirebileceğimiz bir süreçte karşı karşıyayız. Burada mübadeleyi özellikle anmak istiyorum çünkü çoğu zaman bir hukuki anlaşma, bir sözleşme çerçevesinde gerçekleşmiş olduğu için biz daha önceki ve daha sonraki şiddetle göç ettirme vesaire örneklerinden bağımsız olarak düşünüyoruz. Halbuki böyle düşünmemek gerekiyor. Aslında hukuki olarak meşru kılınmış bir etnik temizlik girişimiyle karşı karşıyayız. Mübadelede üstelik bunun aslında hukuken tanınmış olması da daha sonraki çok farklı sayıdaki örneğe de Hindistan, Pakistan ilk akla gelenlerden bir tanesi ciddi anlamda bir şey sağlayacak, bir rol model oluşturacak bir örnekle karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz tabii Kürt meselesini, Kürdistan'daki demografik mühendislik örneğini tartışırken arkamızda aslında böylesi bir şeyin, tarihsel bağlamın olduğunu hatırlamak durumundayız diye düşünüyorum.
Ya Foti, çok önemli bir vurgu yaptım bence. Hani genelde ilk anda akla gelen şey zorla göç ettirmede dahil bu tip şiddet formlarının tırnak içinde hukuka aykırı ya da hukuksuz bir şekilde yapıldığı. Mübadeleyi bu şekilde hatırlattığın da çok iyi oldu ama aslında mübadele dışı diğer yüksek sert şiddet biçimlerinde bile hukuk eksikliğinden çok hukuk fazlası görüyoruz Osmanlı'dan Türkiye'ye baktığımızda. Yani aklıma Ümit Kurt'un çalışmaları geliyor, Taner Akçam'ın çalışmaları geliyor. otuzlar için de öyle yani iskan kanunları, yönetmelikler, doksanlar için de yine benzer bir şey. Dolayısıyla aslında böyle bir hukuksuz mu yoksa başka bir tür hukuk rejimiyle desteklenen, hatta fazla fazla hukuk normuna, yasaya bazen kafa karıştıracak kadar bir hukuk jargonuna boğulan pratikler mi diye düşündüm sen konuşurken.
Senin bahsettiğin bu hukuk fazlalığı meselesi soykırım sonrasında özellikle tabii bu emvali metruke meselesiyle bağlantılı. Yani bu zorla göç ettirme artı mülksüzleştirme asla unutmamamız gereken bir şey. Yani en az belki daha fazla şeyden daha fazla, yani göç ettirme pratiğinden, katletme pratiğinden daha fazla ya bu göç ettirdiklerimizin ve katlettiklerimizin mallarını biz ne yolla tasfiye edeceğiz, ne yolla yeniden sahiplendireceğiz, ne yolla kullanacağız ve eski mal sahiplerinin bunların yeniden edinmesini nasıl, hangi hukuki araçlarla önleyeceğiz gibi sorular etrafında senin dediğin o hukuk, muazzam bir artı hukuk var, hukuk fazlalığı var.
Evet, çok haklısın. Şimdi doksanlara geçmek istiyorum. Çünkü doksanlarda Kürdistan'daki zorla göç pratikleri bence hem bir sürekliliğe dair çok şey söylüyor, hem de bu işin birazcık politik sahayla ilişkisine dair çok şey söylüyor. Aslında doksanlardaki zorla göç dalgası, yani hem Kürt çatışmasının tezahürleri içinde bir yerde hem de belirli bir siyasallaşmaya belki cevap olarak üretilen bir şey. Hem de devletin doksanlarda oluşturduğu yeni bir şiddet repertuarının, yani içinde zorla kaybetmelerin, yasa dışı ve keyfi infazların olduğu bir şiddet repertuarının organik bir parçası. Burada aslında uzun bir terim tartışması yaşanmış. Yerinden etme, yerinden edilme terimi mi kullanılsın? Çünkü uluslararası hukukta da daha çok geçen terim bu internal displacement bir yandan. Öte yandan bunun eylemin şiddetini yeteri kadar yansıtmadığı ileri sürüldüğünden daha çok forced migration karşılığı zorunlu göç ya da zorla göç terimi kullanılıyor. Bir de sayı tartışması var tabii. Yani doksanlarda kaç kişi yerinden edildi? Sivil toplum örgütleri üç dört milyon arası bir nüfusun yerinden edildiğini söylüyor. Devlet ilk başta çok muhafazakar bir rakam veriyor. üç yüz bin, dört yüz bin civarı ama sonra Hacettepe Üniversitesi Nüfus Etütleri Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmayla yarı devlet, yarı kamu bir araştırma diyelim. bir milyon iki yüz bin civarı bir rakamda kabaca anlaşılıyor. Muazzam bir sayı ve aslında hani Kürt meselesinin batılılaşması, kentleşmesi, yeni kuşakların başka yerlerde yetişmesi, işte zaman zaman rastladığımız basında ya da seçim tartışmalarında işte Türkiye'nin en büyük Kürt ilinin İstanbul olması falan gibi İstanbul, Kocaeli, İzmir, Ankara, Mersin gibi bir takım merkezlere, aynı zamanda da Diyarbakır'a, Kürdistan içinde de bir büyük göç dalgası aslında ve hem siyasal olarak hem kültürel olarak çok önemli sonuçları var.
Hı hı. Kuşkusuz yani aslında tartışmadığımız sonuçları da var. Çok başka bir yerden bakmaya çalışacağım. Türkiye'de mesela doksanlı yıllarda neoliberal bir emek rejiminin oluşmasında bu sayıda bir kütlenin aslında bir tür ucuz emek, ucuz iş gücü havuzunun batıya akmasının önemli bir rol oynadığını hani nasıl diyeyim yeterince tartışmıyoruz gibi geliyor. Türkiye'de mesela inşaat sektörünün bu uzun dönemli Türkiye'de sermaye birikim rejimi içerisinde inşaat sektörünün kritik bir konumu var. İnşaat sektörünü biz ve onun gelişimini işte zorla göç ettirmelerden, doksanlı yıllardaki zorla göç ettirmelerden bağımsız düşünebilir miyiz? Dolayısıyla Türkiye'de doksanlı yıllardaki sınıf oluşum süreçlerini aslında bir şekilde biz zorla göç ettirme ve Kürt meselesi bağlamında düşünmeliyiz biraz da. Biz bu tip bağlantıları kullanmayı hani politik olarak kuşkusuz yapıyoruz ama çoğu zaman yapılan bağlantılar işte savaşa değil eğitime bütçe harcansın, sağlığa bütçe harcansın, kuşkusuz doğru şeyler bunlar ama rejimin iktisadi karakteriyle, daha doğrusu sermaye birikim rejimiyle, ne diyeyim Cedric Robinson'un kullandığı tabirle ırksal rejim arasındaki bağlantı arasında çok ciddi bir biçimde düşünmüyoruz. Tıpkı hani biraz geçmişe gideceğim, ilk başladığımız yere gideceğim. Tıpkı şeyi de düşünmediğimiz gibi yani bu bin dokuz yüz on iki ile yirmi iki arasındaki süreçte Türkiye kapitalizminin oluşumu, Türkiye burjuvazinin oluşumu, Türkiye işçi sınıfının oluşumu, yani Türkiye'de sınıf oluşum süreçleri açısından bir kapitalist devlet formasyonunun oluşumu açısından bu ırksal baskı, ulusal baskı, bu süreçler, bu tahakküm ve bu ulusal ve ırksal tahakküm süreçleri ne yönde ne ölçüde etkili olmuş tartışmalarını açıkçası pek yapmıyoruz. Biliyorum sen de bunu hani çok zaman söyleyen bir insansın. O yüzden buradan bir pas atayım sana.
Ya çok katılıyorum. Bunlar zaten aslında konuştuğumuz da şeyler. Yani tam olarak şöyle düşünüyorum ben de. Türkiye'de aslında hem Türkiye işçi sınıfı mücadelesinin enternasyonalist, beynelmilel perspektifini diyelim çok tırpanlayan, hem de tam dediğin gibi sermaye birikim rejimleri açısından da çok kritik bir yerde duran bu tip meseleler, yani işte Ermeni soykırımı, Kürt çatışması, Kürt savaşı, Kürdistan meselesi, azınlıklar meselesi kabaca böyle bir demokrasi ya da kimlik başlığı içinde çerçevelenip sanki Türkiye'de yani kapitalist üretim biçimleri, kapitalizmin tarihsel güzergahları bununla çok ilişkisizmiş gibi böyle iki ayrı aksta akıyor bu iki çalışma alanı ve tam dediğin gibi yani gündelik politika yaparken bir miktar bağlıyoruz acemice falan da olsa ama hani Türkiye'nin düşün dünyasında buna değer, bununla uğraşan, buna değinen az çalışma var hakikaten. Ya aklıma Gülistan Yarkın'ın çalışmaları geliyor. Yani işte kentte Kürt işçi sınıfına bakmak gibi, Erdem Yörük'ün işte işçi sınıfı Kürtleşiyor mu diye çalışmaları geliyor. Cenk Saraçoğlu'nun tanıyarak dışlama, zorunlu göç sürecinin bir sonucu olarak karşılaşmaları yorumlayan çalışmaları geliyor. Ama bunun dışında ikisini birlikte düşünmek, yani kimlik meselesi olarak kodlanan şeyle saf kapitalizm olarak kodlanan şeyin ikisinin birbirinin içinden geçtiğini ve bir ırksallaştırılmış kapitalizm bağlamında Türkiye tarihini düşünmek mesela hani bence çok ilginç olurdu. Bunun birkaç sebebi var bence neden böyle düşünmek gerekiyor diye düşününce. Ya bir kere işte bu M S Ezer'in çok kullandığı, benim de böyle çalışmalarımda kullanmaya çalıştığım bir sömürgeci bumerang hikayesi var. Yani merkezde olan sadece merkezde olan şey değil. Merkezde olan şey aynı zamanda çeperden, çatışmanın olduğu yerden, sömürgeleştirilmiş coğrafyalardan geliyor. İşte Kıbrıs'ı bu seride konuştunuz muhtemelen, İmroz'u konuştunuz. Hani Kürt meselesini bunlarla birlikte belki düşünmek gerekiyor. Öte yandan yani şiddet süreçleriyle sermaye birikimi süreçlerinin iç içeliğini görmek açısından bence çok önemli. Bir de yani yeni bir, ne diyebiliriz on, belki politik epistemoloji. Yani birbiriyle bağlantılı tarihler olarak düşünmek. Hani Cizre'yle Ali Ağa'yı birlikte düşünmek, İdil'le Esenyurt'u birlikte düşünmek. Bunları birlikte düşünmenin, birbiriyle bağlantılı düşünmenin, bu benim çok sevdiğim bir tarihçi Sunray Subramaniam söylüyor. Connected History, bağlantılı tarihler ve bağlantılı şimdiler biraz da. Yani bu iki alanı kimlik, demokrasi vesaire olarak çerçevelenen alanda aslında sınıf meselesiyle, sermaye birikimi rejimleriyle çok sıkı sıkıya bağlı bir yan var. Öte yandan Türkiye kapitalizminde bu kimlik, demokrasi olarak çerçevelenen alandaki şiddetle, mücadeleyle, müzakereyle birlikte düşünmek zorunlu.
Dolayısıyla bu ikisi arasında hani daha güçlü bağlar kurmak, bilmiyorum, düşün dünyasını da zenginleştirecektir diye düşünüyorum.
Yani ben öğrenciyken hatırlıyorum, işte yüksek lisans öğrencisiyken mesela tarih bölümünde, yani bizim gibi işte daha soldan gelen falan öğrenciler arasında şey tartışılırdı işte, ya sen ne çalışıyorsun, milliyetçilik mi çalışıyorsun, sınıf mı çalışıyorsun gibi bir soru olurdu.
Hmm.
Tam senin söylediğin gibi aslında bu çalışmalar sanki birbiriyle bütünüyle bağımsız. Bir tanesi de işte milli kimlik oluşumu, ne bileyim işte Türkleştirme politikaları, milliyetçi mobilizasyon süreçleri vesaire gibi bir alan tartışıyorsun. Bir tanesinde de Türkiye işte de işte kapitalizmin gelişimi, Türkiye'de temel sınıfların oluşum süreçleri vesaire gibi şeyleri tartışıyorsun ve bunlar arasında ya kuşkusuz tabii ki bağlar kuruluyor ama bu bağlar esas itibariyle böyle biraz anarak geçiştirilen biraz dışsal bağlar, içsel bağlar asla kur, asla demeyeyim ama içsel bağların kurulması noktasında ciddi bir zaaf olduğu aşikar.
Hı hı.
Bu da bizim tabii bütün meseleleri tartışma şeklimizi çok etkiliyor. Biz işte ne oluyor? Mesela işte altmış dört sürgünüyle açıldığı için tartışma. bin dokuz yüz altmış dörde uzanan süreci biz esas itibariyle işte Türkiye'nin demokratikleşme süreçlerine bağlı, onun eksik, gedik ve biraz da işte sorunlu demokratikleşmesine bağlı bir kimlik ve azınlık sorunu olarak görüyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla da onu aslında Türkiye'nin büyük tarihsel akıntısının bir parantezi olarak falan görüyoruz. Onun bir dipnotu, parantezi bile değil, dipnotu olarak düşünüyoruz. Halbuki sen demin işte Kıbrıs'ı andın, İmroz'u andın, tabii ki Kürdistan'ı da andın ama şimdi bu örnekler aslında yani nasıl diyeyim, sadece coğrafi sömürgenin değil, aynı zamanda içeride ulusal bütünün neredeyse tamamen dışında tanımlanmış nüfus üzerinde uygulanan denetim politikalarının ve baskı politikalarının ve gözetim politikalarının bir bumerang etkisi var. Çok klasik bir örnek vereyim. Yani bugün çok sık tartıştığımız işte bu kayyum örneği. Kayyum örneği aslında Türkiye'de ilk başta daha çok şeyle tartışılmıştır. Gayrimüslim azınlık topluluklarının işte topluluğa ait vakıfları, işte çeşitli mülklerinin vesairenin yönetilmesi sürecinde söz konusu olan bir devlet kontrolü biçimidir. İlk önce orada gündeme gelmiştir. Buradan daha genele teşmil edilmiştir. Dolayısıyla hani senin dediğin bu bumerang etkisini aslında biraz şeye doğru da yaygınlaştırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani sadece bir tür içsel sömürge olarak tanımlayabileceğimiz Kürt coğrafyası Kürdistan için değil, aynı zamanda Türk ulusal kimliğinin oluşum sürecinden itibaren Türk milli kimliğinin bir tür kök etkisi olarak tanımlayabileceğimiz gayrimüslim topluluklar açısından da düşünebileceğimizi varsayıyorum ki o yüzden zaten uzatmak pahasına çok özür dilerim. Hani nasıl diyeyim yani işte soykırımla başladık. Zaten şeydir yani işte Kürt savaşı sürecinde yaşanan bir dizi askeri operasyonda vesairede biz sürekli şeyle karşı karşıya kalırız ya, işte Ermeni dölü, Ermeni piçi, Ermeni vesairesi. Bu bir topluluğun Türk ulusal kimliğinden dışlanarak tasfiyesi sürecinin ancak onu gayrimüslimleştirerek yapılmasının aslında bir örneğidir. Bu da işte gayrimüslim toplulukların aslında bir tür kök öteki olarak düşünülmesi gerektiğiyle alakalı.
Son bir şey eklemek istiyorum. Ben biraz senin ne düşündüğünü de merak ediyorum aslında orada. Bu benim son dönemde yaptığım araştırma, biraz artık politik hareketler, toplumsal hareketler falan çalışıyorum. Üzerine düşünmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bugün zorunlu göçü, yani bu lafı çok sevmiyorum ama yersiz yurtsuzluğu, barınma hakkına erişememeyi, evsizleşmeyi yine kimlik alanına atılan başka kategoriler üzerinden düşünebilir miyiz? Yani mesela transların sürekli gerçekten akut evsizliği ve ev meselesinin aynı zamanda hani hem bir yani hukuksuzluk, ayrımcılık falan filan, bunlar çok yumuşak kelimeler olarak kalıyor. Bir şiddet pratiği olarak ya da bekar annelerin mesela ya da göçmenlerin mesela, yani evinden kaçmak, evi terk etmek şöyle dursun, bir ev bulamamanın hem Türkiye açısından bu böyle, hem dünya farklı metropolleri açısından bu böyle. Acaba bu zorla göç ya da yerinden etme gibi bir kavramı bu kategorilerle birlikte düşünebilir miyiz? Ve elbette bence bu yine geniş emekçi kesimlerin, işçi sınıfının hani çoğunluğu içerdiği kategoriler falana dair de bir şey söylüyor. Son zamanda birazcık bunun üzerine düşünüyorum. Sen nasıl bakıyorsun merak ederim.
Yani bu işte göçmenlerle dayanışma mücadelesi içerisinde sürekli vurgulanan bir husus vardır. Biliyorsun bu çeşitli göçmen kategorilerini hukuki olarak ayrımlaştırma, göç nedenleri ve tabi oldukları hukuki rejimleri dolayısıyla ayrıma tabi tutma gibi bir eğilim var.
Hı hı.
Genel olarak daha radikal göçmenlerle dayanışma mücadelesi bu ayrımları bertaraf eder. Hepsine göçmen der. Yani sadece işte mültecinin mesela siyasi nedenlerle göç etmek durumunda kalmış mültecinin konumunun daha güvenceli ve haklı bulunduğu ama mesela ekonomik şiddet, iktisadi zorluklar dolayısıyla göç etmek durumunda kalmış kişinin ise göçmen sayıldığı bir şeyi, bir ayrımı reddetmek açısından bu önemli.
Hemen araya girebilir miyim? Bu son Kayseri pogromundan sonra aslında bu birazcık konuşuldu. Doğru terim kullanalım, sığınmacılar diyelim. Oysa biz politik olarak göçmenler terimini tercih ettiğimiz için bunu kullanıyoruz. Yani sadece sığınmacılar değil, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde olup vatandaş olmayan herkesle bir dayanışma, politik bağ ilişkisi kurmak üzere. Dolayısıyla aslında sadece teknik bir tartışma da değil bu. Çok iyi oldu o yüzden bunu belirttik. Devam et ne olur.
Hiç değil, hiç değil. Yani bu kimse nedensiz göç etmez ya da kimse nedensiz kaçmaz diye çeşitli dillerde de bulunan bir slogan da bunun için var. Dolayısıyla hani <clears throat> senin dediğin şekilde yani aslında bu kapitalizmin e, sermaye birikim süreçlerinin yavaş şiddeti sonucu göç etmek durumunda kalan Ve işte iklim krizi çağındayız, ekolojik yıkım çağındayız falan. Dolayısıyla dünya çapında da zaten göç ve yerinden edilme süreçlerini artık bu ekolojik yıkım süreçlerinden bağımsız tartışamayız ve bu ekolojik yıkım süreçleri de failsiz süreçler değil kuşkusuz ama tabii ki o faillik zamana yayıldığı için onu başka şiddetli örneklerde, olay örneklerinde bir süreç olarak faillik var orada. Olay olarak faillik yok. Dolayısıyla tespit etmek daha zor oluyor ama aslında orada da benzer bir faillik süreci var. Dolayısıyla elbette bunları bir arada düşünmek gerekiyor bence.
Evet, yani daha, daha da genişleyecek bir kavramsal tartışma aslında. Çünkü bu alandaki kavramsal tartışma aynı zamanda bence en azından güçlü politik sonuçları olduğu için de hani bu tartışmayı yapmaktan kaçmamak gerekiyor. Biraz eklektik olmaktan korkmamak gerekiyor. Sınıf dediğimiz şeyin içinde aslında tarihsel olarak yani ilk tartışılmaya başlandığı andan itibaren yani Atlantik işçi sınıfı kadar enternasyonel ne var yani? Aslında hiçbir zaman o kadar arınmacı değil bence yani hem klasik Marksizmde hem de daha heterodoks yorumlarda bunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların çok yeni şeyler olduğunu da düşünmüyorum ben. Yani üç yüz yıl sınıf kavramının dolaşmaya başladığı andan itibaren sınıf içinde çok farklı katmanları, kategorileri, nüfus gruplarını, farklı ezilen ve sömürülen grup, yani hep bir koalisyon gibi aslında işçi sınıfı dediğimiz şey.
Kuşkusuz bir de yani şöyle düşünelim, biz işte bin dokuz yüz on iki yirmi iki aralığıyla başladık. on beş soykırım dedik ama yani dolayısıyla Türkiye'de kapitalizmin oluşum süreçlerini biraz bu tür ırksal, ulusal baskı biçimleriyle iç içeliği içerisinde tartışmaya çalıştık ama yani kapitalizmin tarihi zaten bu iç içelikle alakalı. Sen çok isabetli bir biçimde söyledin. Yani Atlantik kapitalizmin oluşumu zaten kölecilik ve Amerikan yerli toplumlarının işte ortadan kaldırılması süreçleriyle iç içe geçmiş olduğu için dolayısıyla yani sadece Türkiye'ye has süre, tarihsel süreçlerle karşı karşıya değiliz. Yani Türkiye işçi sınıfının tarihsel olarak oluşumu nasıl ırksal ve ulusal baskı süreçleriyle iç içe geçmişse bir Amerikan işçi sınıfının da, Brezilya işçi sınıfının da, Fransız işçi sınıfının da oluşumu hem ırksal, ulusal baskı ve tahakküm süreçleriyle iç içe geçmiş hem de bu ırksal baskı ve tahakküm süreçlerinin direnişle iç içe geçmiş süreçler. Bununla hemhal olmuş, harmanlanmış süreçler. Dolayısıyla ya konuyu belki biraz değiştirmek ama hani çok tartıştığımız bir mesele ya şu sınıf meselesi, şu kimlik meselesi gibi böyle hani birbirinden bir tür laboratuvar hassaslığında, şeyinde, netliğinde ayırmayı arayabileceğimiz şey, ayırabileceğimiz şeyler değil.
Ayırmak ya da Çin Seddi koymak araya.
Bunlar zaten Engels'te, Marx'ta İngiliz işçi sınıfını tartışmaya başladıklarından itibaren, daha doğru bir tabir kullanayım, Britanya işçi sınıfını tartışmaya başladıklarından andan itibaren İrlandalıları tartışmaya başlıyorlar öncelikle ve dolayısıyla hani göç, göçmenlik, ulusal baskı, ulusal tahakküm, ırksal baskı, sömürgecilik vesaire bütün bunlarla bir arada ister istemez tartışmak zorunda kalıyorlar. Sınıf oluşum süreçlerini hani aynı yere geri dönelim. Türkiye'de ilginç bir biçimde aslında bu tartışmalar çoğu zaman bizim yani sömürgecilik, ya da milliyetçilik ya da işte ırkçılığın çeşitli tarihsel boyutları işte şu son yüz elli yılı içerisinde sürekli olarak aslında bizim kabaca Türkiye'nin, Türkiye'de kapitalist bir iktisadi sosyal formasyon oluşumu hikayesine ancak çok dışsal olarak dahil ettiğimiz hikayeler olarak kalıyor. Bunları yeniden aslında içeri almamız gerekiyor. Gerekiyor ki son bir şey söyleyeyim. Yani bu çok böyle kişisel olarak da muzdarip olmuşumdur. Mesela böyle derleme çalışmalar olur ya da uzun böyle şeyler ansiklopedi formatında Türkiye tarihleri vesaire olur ya da düşünce tarihleri vesaire. Bunlar içerisinde örneğin Kürt meselesi açısından da böyledir. Hep bir ek bölüm vardır işte şu milliyetçilik ve azınlıklar ya da işte şu ve azınlıklar, şu ve Kürtler falan diye bunlar böyle bir tür paranteze alınır. Bir ana anlam
Ana aksın içinde olmaz. Evet. Ek.
Kesinlikle bir ana anlatı var. Bunlar da bu anlatıya hani renk veren demek biraz haksızlık olacak ama o anlatıyı daha anlaşılır kılan bir takım şeyler ama şimdi mesela bunların bir kısmı anlıyorsun ki anlatının genel gidişatından aslında olmasa da olur diye düşünülüyor.
Ekler.
Yani iyi yapılmış, konulmuş bunlar. Bunlar da son otuz yılın gelişmesi. otuz yıl önce bunlar da konulmazdı belki ama iyi yapılmış, konulmuş ama yani çok da bir şey değişmezdi diye düşünülüyor. Bu yaklaşımın sanırım biraz ya değişiyor kuşkusuz ama daha hızlı değişmesine ihtiyacımız var.
Yani çok sevdiğim bir yerde bıraktığım için <laughs> bence burada durabiliriz diye düşündüm. Çok benim için çok güzel bir sohbet oldu. Umarım dinleyiciler için de öyle olur. bin dokuz yüz altmış dört Rum sürgününden yola çıkarak küresel çapta zorla yerinden edilme politikaları üzerine konuştuk. Bu seride altmış dört Rum sürgününde yaşananlar, İmroz ve Antakya deneyimleri, sokak hayvanlarının ve sanatın zorla yerinden edilmesi, Kürtlerin zorla göç ettirilmesi, Tatavla yangını gibi farklı başlıklar ele alındı. Umarım beğeniyle, ilgiyle dinlenir. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.